Sıvı cisimlerin yoğunluklarını ölçmeye yarayan aletlere aerometre adı verilir. Şimdi bu deneyimizde basit bir aerometre yapacağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler zeytinyağı, su, dereceli silindir, kalem, cam çubuk, tuz, kum ve gerekirse kağıt havlu. Şimdi dereceli silindire bir miktar kum koyalım. Biraz daha koyalım. Evet. Aslında şu anda aerometremiz hazır. Aerometreler yoğunluğu bilinen sıvının yoğunluğundan faydalanarak diğer sıvıların yoğunluğunu bulurlar. Şimdi biz yoğunluğu bilinen sıvı olarak suyu kullanacağız burada. Suya batırdık aerometreyi. Aerometrede su yüksekliğini ölçüyoruz. 40 mililitre hizasında. 40 mililitre hizasına suyun yoğunluğu olan biri işaretliyoruz. 40 mililitre hizasını işaretleyelim ve buraya suyun yoğunluğu hizası diyelim. Burası 1 gram bölü santimetre küpü göstermiş olsun. Evet, saf su elimizdeki. Şimdi suyun yoğunluğunu değiştirelim. Biraz tuz ekleyelim. Ve çözelti hazırlaması hızlanması için karıştıralım. Böylece tuz daha çabuk erimiş olur. Suyun içinde. Evet, karıştırdık. Artık tuzlu su çözeltimiz var elimizde. Şimdi tuzlu suyun yoğunluğuna bakalım. Saf su yoğunluğuna göre nasıl olacak? Evet. Çok az bir miktar su seviyesinin arttığını görebiliyoruz. Ama çok az bir miktar. Çünkü kullandığımız tuzlu su çözeltisi de biliyoruz ki suyun yoğunluğundan çok az bir miktar fazladır. 1,2 gibi 40 mililitre hizasından biraz yukarıda. Şimdi bir de aerometremizi zeytinyağına batıralım. Zeytinyağının yoğunluğunu bakalım. Suya göre nasıl? Önce iyice kağıt havluyla temizleyelim aerometreyi. Ve zeytinyağa batıracağız.
Evet, görüyoruz ki zeytinyağda seviye oldukça düştü. Yaklaşık 38 mililitre düzeyine düştü. Evet, aerometremizde 38 mililitre düzeyini gösteriyor. Yani batan kısmın hacmi 38 mililitre düzeyinde. Demek ki zeytinyağının yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha küçük. Evet, bu deneyimizde sıvıların yoğunluklarını ölçmeye yarayan aerometrenin, basit bir aerometrenin yapımını görmüş olduk.